Şimdi bak bazı yaşlılığın icabı bu.
Tabii canım.
Azıcık e, şey
Olacak, olacak, maşallahım var.
bilgisayar azıcık karıştırma yapıyor. Bilgisayarı Tunceli yanlış yaptı mı?
Tabii bilgisayar bile karıştırıyor.
Ah, evet.
O kadar.
Ee, İzmir e, Eski Foça. Oraya asker oldum. Orada acem eğitimi o zamanlar otuz yıldı piyada. Benim askerliğimde yirmi dört aya düştü. Allah'ım dedim bu askerliği daha düşür.
Abi oynasana.
O zamanın askerliği çok zordu, çok o zamanları.
Abi oynayacağım.
Ha, oradan dağıtıma geldi, dağıtım olduk.
Abi geçme sen de. Abi oynayacağım ben.
Ben İzmir Narlıdere çok büyük bir askeri vardı Narlıdere. İzmir'in İzmir'e bağlı, ayrı değil.
Ben
Oradayken
Gel.
gerilla kursu çıktı bir. Bir e, rütbeli teğmen Yunanistan'da bu gerilla kursunun dersini alıyorum. Yeni duyuldu orada. Geldi ondan sonra.
oynayacağım.
Şimdi beni de şeye ayırdılar. Kursa ayırdılar. Eyvah dedim. Askerliği anca bitirdik derken bir daha çok sıkı bir şeye daha girdik.
İşte bu kadar döktüm abi. Sen
Ondan sonra bir laf çıktı.
halıya da döktün.
Kore'ye asker gönderecekmiş. Derken o zaman ee, <clears throat> İzmir'e bağlıydı birinci şey diyemedim.
Komşumuza kadar gider. Abi ne bekliyorsun? Ver abi yesin de.
Uzun bir şey yaptılar, üçlü. Çok uzun ama kalabalık da orada. Bir tabur vardı. Böyle baştan birinci Ordu Kumandanı, demin diyemedim. Birinci Ordu Kumandanlığı tarafından Kore'ye gidecekleri kumandan önde sen çık, sen çık, sen çık. Çıkan bilirsiniz askeri usulü beş adım ileri. Şimdi sen çık dedi, bana baktı, geçeceğini sen de çık dedi. Allah'ın takdiri. Çok seve seve gittim. Çok seve seve orada verilen vazifeleri yaptım. Çok ben vazifeden hiç kaçmazdım bir yerde. Ondan sonra orada biz bir buçuk ay oradan bizi aldılar Ankara Zırhlı Tank Alayı'na gönder.
Adam beni bekliyor abi.
Ankara e, Zırhlı Tank Alayı çok geniş bir yerdedir. Oraya götürdüler. Orada bir ay muharebe eğitimi gösterdiler.
Getir Mesut.
Vermez.
Yani şey yok, ateş etme yok.
Getir getir.
Neticede, neticede, neticede uzatıyorsam özür dilerim.
Buradan başla bak. Evet.
Yok, benim dişlerim al şey yapmaz.
Sen kaça gidiyorsun?
Ah beyefendiler, aydın kardeşler.
Lise sınavlarına mı hazırlanıyorsun? Ha?
Savaşta yaralandın mı?
Hayır. Çok güzel sorulardır, cevabı olacak.
Neyse. Ankara'dan bizi şeye gönderdiler, İskenderun'a. Tam böyle Ağustos aylarının sıcak zamanı. İskenderun çok sıcak bir memlekettir. Bizi Atiket Yaylası var, oraya çıkardılar. Oh, orada seyrettik. Amerika'dan gelmiş büyük bir gemi. Geminin de markası General yazılı. Ama büyük bir gemi, çok büyük. Biz tam beş bin kişiden bile mütevellit bir tugay. Türkiye e, bir tugay gönderdi. Askeriyle, subayıyla. Gemiye bindik. O koskebek. Gittik. Geminin içinde yok gibiyiz. Neyse. Tam yirmi üç gün, yirmi üç gün ikinci zamanı Güney Kore'ye vardık. İskele falan yok. Güney Kore, Kuzey Kore çok zayıf, çok gariban, çok fakir bir ülkeydi o. Bir tarafı Japonya'ya denizden, Japonya'ya Japonya'ya bağlıdır. Arada başka şey yok. Burası Japonya'ya bağlı. Doğusu da Çin'e bağlı. Çin'e beş kilometre kalana kadar savaşla gittik geldik. Orayı dağıtmayalım. Bu şekilde. Şimdi ben muhabereciliği çok merak ettim orada. Neden merak ettim? Şimdi kötülemeyelim. Doğudaki Müslümanlar da bizim kardeşlerimiz. Dünyanın her yerinde Müslüman var. Hepsi bizim din kardeşlerimiz. Ayırdım etmek yok. Şimdi doğuda bir iki metre boyunda Ferzende isminde bir e, doğuluyu e, rütbe takmışlar çavuşluk. Çünkü kendi dil, lisanlarını anlasın diye çok güzel yapmışlar. Şimdi ben de bunun şeyine düştüm. E, mangasına düştüm. Kader bu ya. Bu sefer o çavuşla aramız biraz açık gitti. Açıklık şu. Etimesgut e, bilirsiniz hava, askeri hava üstümüz oradadır. Oraya biz e, beş hemşeri kavullaştık. Pazar günü o uçağın inişini kalkışını göreceğiz. Biz hep köyden geldik. Onlar da öyle. Buna şimdi o Ferzende benim çavuş kendi hemşerilerini Ankara'ya göndermiş. Benim hemşerinin birini de tutmuş kolunu nöbet, nöbetçi dikmiş koğuşa. Ben bir baktım, Ali'ydi ismi. Mazlum bir çocuktu. Mazlum insanı göz açıklar çabuk şey yapar. Göz açık. Özür dilerim eğer başınız ağrıdıysa.
Estağfurullah, olur mu ya?
Ha.
Ne kadar nezaketli değil mi?
Şimdi ben o, o e, hemşerinin da yüz aşağı yatmış bir şeyler yazıyor kendi şeyinde. Ben bizim hemşeriyi aldım oradan nöbet yerinde. Hadi Nizamiye çok büyüktü. Geniş iki nizamiye var. Biz arka idik. Etimesgut zırhlı tank alayı çok geniş bir yer. Bir de ot ürünleri böyleydi. Ağustos ayında kurumuş. Gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadan fırrrr düdük çalıyor. Bir baktım benim çavuş iki metre boyu var. Yeni de palaska verdiler. Kore'ye gideceklere yenisi. Palaskayı demire, demiri ucuna bağlamış. Bak. Bunda benim iki elim boş. Kendimi kurtarttırıyorum böyle Allah'ın lütfu ihsanı. Böylelikle arkadaki e, çift nöbetçisi vardı. Orada fırrrr gördüler onu. Ama mesafe. Geldiler. Onlar gel. E, subayın e, beklediği çıkış kapısı öbür tarafta. Hadi bakalım. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın lütfu ihsanı. Ben hepsinden ileri yürüdüm. Ben hiç geride olmayı sevmem. Bir vazifeyse de neyse de. Giderken bak bazı hille-i şeriyenin faydası oldu. Gençlik var, kuvvet de var. Yırttım. Düğmeler bitti, patır patır şeyi, iki subayların olur. Oraya vardım. Ee, subay önünde tabii bir şeyler yazıyor. Ben vardım. Tak ayağı bir vurdu. Yani selam, selam verirken botinlerinde şunlar da ama yoktu o zaman. Kore'ye giderken o demirli memiri bir şey yoktu ama ayağımı da öyle sert vurmuş. Öyle bir baktı. Ana karnı açık, burası yırtık. Arkada e, oradaki nöbetçi getiriyor onları da. Sen, sen geç, sen geç. Başta sağda ben kaldım. Öbürküler hep e, sola. Subay şöyle geldi bana. Anlat dedi. Nedir bu hal dedi. Ben olduğu gibi anlattım. Ben yalanı hiç kullanmayı sevmem. Yalan iyi değildir. Dürüst söz inandırıcıdır. Yalan varsa inandırıcı olmaz. Savcılarımız, polislerimiz, hakimlerimiz davayı geri geri niye atıyorlar? Suçluyla suç, suçsuzu iyice ayırmak için ifade. Suçlular ifade değiştirirler. Suçlu olduğunun ifadesi ama ben okumadım ama ben her şeyi izlerim.
Tek.
Netice Ben anlattım. Askeri hava alanında görmedik, oraya gitmek için beş kişi, değil mi? Beş hemşeri arkadan çıkaran bu çavuş geldi. Onunla beraber iki tane daha bedava gibi kendi, kendi şeylerinden üç kişi geldiler. Birisi çavuş beniyle, öbür ikisi de bizim beş tane hemşeriyi halletmişler. Lafı uzattım, özür dilerim. Ondan sonra aldı ifadelerimizi. Şimdi nereye gitmek istiyorsun dedi. İstiyorsunuz dedi. Kumandanım dedim, müsaade ederseniz hava alanda uçakların inişini kalkışını görmek istiyoruz dedim. Hiç görmedik, biz köylüyüz. Tamam. Bu, burası böyle mi gidecek? Hayır dedim. Keplerde bir iğne iplik olur bilirsiniz askerlik. Ben onu dedim giderken hepsini kapatırım. Hadi öyleyse siz gidin. Bizim hepimize müsaade etti. Benim çavuşu alakoydu. Alakoydu. Neyse. Havaalanına gittik, ettik, eyledik. Şimdi oradan dönüşte benim için böyle değirmen çeviriyor. Çünkü bir nöbetçinin şeyini alıp da nöbetçiden alamazsın. Askeri kanun. Eğer o benim çavuş e, Türkçeyi tam bilmiş olsaydı tam anlatırdı. Sen ne için nöbetçiden, nöbeti, nöbetinden aldığını diye beni ceza verirdi. Askeri kanun. Geldim, yüreğim tap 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 vuruyor. Neyse. Karılar açıldı, yedik içtik, ne var ne yok, ben öyle şey oluyorum. Hiç Cenab-ı Hakk'ın lütfu ihsanı. Lütfu ihsanı. Bu meseleyi orada kapat. Ha, ha tamam.
Demiştim.
Şimdi Ankara Kızılcahamam nahiyeydi. Kaza olalı çok oldu. O nahiyede bir e, okutmuş anası babası, Allah razı olsun anasından da babasından da, hafızdı. Hafız. Yüzbaşım Ahmet Çelebi, bu yiğit bir kumandandı. İyilikten yanaydı. Bütün nasihatı iyilikti bize. Çok başarılı bir kumandandı. Oğlum Ahmet, Ahmet de hafız şeyi, al abdestini oku Kur'an'ı. Ona daima Kur'an okuttururdu. Daima Kur'an okuttururdu bak. Aylarca cephedeyiz. Daima Kur'an oku. Başka hiç vazife yok. Bizim bölüğümüzden iki tane şehit oldu. İki tane.
Hmm.
Nereliydi?
Şehit mi?
Aha.
E, şehitlerin şimdi birisi Mersinliydi. Öbürkünün nereli olduğunu bilmiyorum. Şimdi gece savunmada kalır.
Asker bölük neyse tabur, gece hareket edilmez. Şimdi sabah kalkıyorum. Ee, arkadaşım birisi düşmandan tarafa gidiyor. Affedersiniz, tuvaletini yapmak için. Orada düşman zaten elde eli tetik. Orada bir birlik var. Biliyorlar. Orada onu tak vuruyorlar. Öyle o öyle şehit oldu.
Hmm.
Öbür Mersinli dediğimde çok hatırnaz bir arkadaştı. Birlikte beraberiz. O da vazifedeyken ha, onu da düşman göze, gözetliyormuş. O da öyle şehit oldu. İki şehit
Konyalı şehitlerimizle hiç tanışma fırsatın olmuş muydu Kore'de savaştayken? Konya'da da otuz otuz beş arası Kore şehidimiz var.
vardı. Vardı. Şimdi orada taburlar ayrı. Ondan sonra bölükler ayrı. Bölükte kendi memleketinde hemşeri varsa onlarla tanışabilir. Çünkü savaştasın. Karşıda düşman daima gözetliyor. Savaş çok kötü, kötü bir şey. Neyse. Bu şekilde.